Çocuğunuz size nasıl açıldı?
Çocuğum bana on iki yaşında bir gün okuldan eve gelip seninle çok önemli bir şey konuşacağım dedi. Beni oturttu, gözlerimin içine baktı ve kapıyı her gün e, oğlum geldi diye açıyorsun ama ben bunun değişmesini çok istiyorum. Keşke kızım geldi deseydim dedi. E, ilk açıklamasını böyle damdan düşer gibi bam diye e, bana söyledi. Böyle açıldı.
Çocuğum bana aslında telefonla açıldı. Kendisi yurt dışındaydı. Ee, bir gün böyle, yani aslında aramızda çok iyi olmadığı bir dönemde, e, daha doğrusu iletişim kurmakta zorlandığımız bir dönemde e, beni aradı. E, yüz yüze görüşmek istediğini, annemle beraber yan yana olmamızı, işte yüzümüze, gözlerimize bakmak istediğini söyledi. E, ben de tabii heyecanlandım, neler olduğunu sordum, dedim ne var çabuk söyle. E, ve o da e, baba dedi, ben transseksüelim. Açılma böyle oldu.
Çocuğum bana açılmadı, <laughs> ben yakaladım diyelim. Yani bir arkadaşım aracılığıyla. E, o dönemlerde M S N konuşmaları vardı. M S N konuşmasıyla öğrendim daha doğrusu.
Ben yatak odasında bir şey almak için girmiştim. Arkamdan girdi çocuğum. Dedim ki çocuğum bak ben araştırdım internetten. Böyle böyle bir şey varmış. Böyle misin gerçekten dedim. O da bana hiçbir şey söylemedi. Ee, anne dedi bunu tam açıklayamadım sana ama çıkıyorum ben odadan dedi ve çıktı. Böylece açılmıştı. Sonra ben aile grubunu buldum internetten. Oraya gitmeye başladım. Ne olduğunu e, iyice öğrenmiş oldum.
E, çocuğum bana açılmadı, ben çocuğuma açıldım. Benim ona açılmam bir arkadaşının annesiyle benim tanışıp konuştuktan sonra onunla ne yaptınız e, diye sorduğunda sizi konuştuk dedim. Nasıl bizi konuştunuz demişti. E, böyle ben eveledim, geveledim falan. Sonunda dedim ki yani sen gay değil misin dedim. Evet dedi. E dedim hiç söylemedin. İhtiyaç hissetmedim dedi. Yani bizim e, şeyimiz, olumlamamız da böyle oldu.
Çocuğunuz size açıldığında ne hissettiniz?
Onun bam diye söylediği şeyi ben bum gibi <laughs> algıladım sanıyorum. E, çünkü içimde böyle çok büyük bir patlama oldu. Ya da ülkenin tamamı yandı ve ben kaçamıyormuşum da bir yerde sıkışmışım gibi hissettim. Ee, önce anlayamadım. Çünkü sesi gerçekten uğultu şeklinde olmaya başlamıştı cümlenin sonlarına doğru. Ee, ve şu cümleyle kendime geldim. Ben araştırdım. Ee, rahim ameliyatı şu an yapılamıyor ama ileride bu da yapılabilirmiş. Böyle bir şey bile olabilirmiş anne dediğimde evet dedim. Bu çocuk her şeyi araştırmış, bu konu hakkında bilgisi var, bir fikri var ve söylediklerinde çok ciddi. Ee, benim bir an önce kendimi toplamam gerekiyor ve onun karşısında ona yardımcı olmam gerekiyor ama bilmediğim bir konuda da nasıl yardım edeceğimi bilmediğim için sadece ağlayabildim. Çok ağladım. O da çok ağladı ve biz sanıyorum bir buçuk iki saate yakın sadece sarılıp birbirimize ağladık.
Çocuğum bana açıldığı zaman başına aşırı kaynar sular döküldü. Yani son derece korktum, büyük bir korkuya kapıldım. Çünkü bir trans kadın babası olmak ya da ebeveyni olmak Türkiye şartlarında olsun, dünya şartlarında olsun çok kolay bir şey değil. Çünkü ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf bir insan olma riskiyle karşı karşıyasınız. Acaba herkes çocuğumla alay mı edecek? Herkes onun arkasından gülecek mi? Yüzüne karşı mı gülecek? Aşılacaklar mı? Küfür edecekler mi? Dövecekler mi? Sövecekler mi? Öldürecekler mi? Bu korkuları bir anda yaşadım. Yani gerçekten muazzam bir korkuya kapıldım. Ee, esas e, duyduğum his buydu. Korku.
Çok kötü bir dönemdi. Önce onu söyleyeyim. Yani bütün dünya yıkıldı sandım. Ee, çok fevri davrandım. Çok büyük bir kayıp duygusu yaşadım. Çünkü şöyle, yani bir erkek çocuğunuz var ama o ben bir kızım diyor ve bir erkek çocuğunuzu kaybediyorsunuz. Yani fotoğraflardan tutun, evdeki giyim, yani giyim kuşama kadar her şeyi kaldırmanız gerekiyor. Nasıl ki bir kişi hayatınızdan ölüm dolayısıyla ayrıldığı zaman ona ait şeyleri evden çıkartırsanız, aynı şekilde bir ölüm duygusu yaşadım. Bir kayıptı yani benim için.
Dünyam başıma mı yıkıldı mı denir? <laughs> Ne denir o anda? Yani ne diyeceğimi bilemedim. Hmm, Sanki böyle hani çocuğumu kaybettim. Artık yokmuş gibi geldi bir anda.
E, tamam, bizim için kabul ama diğer çevrelerde kabul görmesi için e, tedirginliğim vardı.
Çocuğunuzu nasıl olumladınız? Toplumsal dayatmaları ve bu duruma bağlı engelleri nasıl aştınız?
Ee, hemen okuluna gittim.
Okuluna bir dayatmada bulunmadım ama onlara şunu söyledim. Benim çocuğum şu anda bir kimlik arayışı içerisinde, kendini erkek ya da kız olarak tanımlamıyor. Lütfen ona okulda kızlı erkekli ayırt ederek yaptığınız tüm oyunlarda ya da aktivitelerde herhangi bir görev vermeyin. Kütüphaneye gönderin, kütüphanede kitabını okusun ama onu herhangi bir gruba dahil etmeyin diyerek başladım.
E, toplumsal baskılar vesaire konusunda da çok büyük bir sıkıntıya girmedim aslında. Çünkü e, bunun doğal bir şey olduğunu, işte kötü bir şey olmadığını, e, hani utanılacak, gizlenecek bir şey olmadığını biliyordum. Ama ne olursa olsun yine de e, insanların gösterecekleri tepkilerden, tepkileri düşünerek tabii ki rahatsızlıklar yaşadım. E, acaba bunlar üstünden nasıl gelirim, başına nasıl e, çıkarım diye düşündüğüm de çok oldu. Halen de düşünüyorum. Ama e, zaman ilerledikçe elbette insan çok daha rahatlıyor. Özellikle de güzel tepkileri gördükçe.
Bir yıl kadar, bir buçuk yıl kadar görüşmedik çocuğumla. Yeniden görüşmeye başladığımızda e, ben artık onun bir trans olduğunu öğrenmiştim. Ve bu konuda tek başıma mücadele edemeyeceğimin de farkındaydım. Ve e, internet üzerinden LİSTAG'a ulaştım. LİSTAG'a ulaştığım zaman orada benim gibi başka ailelerin de olduğunu gördüm. Ve bunun bir varoluş biçimi olduğunu öğrendim. Öğrendikçe anlamaya başladım aslında çocuğumu. Olumlama sürecimiz hem bilgilenme hem sevgiyle beraber başlamış oldu.
En çok beni korkutan şey toplum olmuştu zaten. Toplumda kabul edilmezse bu çocuğum ne yapacak? Sadece öldürülmek değil, e, ne bileyim bir gruba ait olamamak, işte hep ötekilenmek, e, garip garip bakılması bile, hani insanların garip garip bakması bile insana yetiyor. Böyle düşünmüştüm. Hani topluma ayak uyduramaz diye düşünmüştüm. Ama hiç de öyle olmadı gerçekten. Ee, biz arkasında olduğumuzda gayet de toparladı. Şimdi e, çalışıyor da, sevdiği işini de yapıyor.
Bizim enteresan bir anneanne açılmamız var. Anneannemiz de bana sordu. seksenli yaşlardaydı ve e, dedi ki bizim çocuğumuz böyle mi falan. Ben dedim ki öyle olursa senin için bir şey değişir mi? Yo dedi, ne değişecek, o bizim evladımız. Ama hemen e, ailedeki erkekleri sordu anneannemiz. İşte babası biliyor mu, dayısı biliyor mu, amcası biliyor mu falan. Ben de evet onlar biliyor deyince E, o da rahatladı. Benim seksen yaşındaki annem en yakın akrabalarına ve e, en yakın e, komşularına, arkadaşlarına açıldı. Yani bu çok büyük bir e, katkı topluma bence. Yani bir insanın bu konuda fikir sahibi olması ve bir insanı etkilemesi e, bence en güzel şeydi yani.
Çocuğunuzun toplumsal hayatta karşılaştığı ayrımcılık veya hak ihlali olduysa bahsedebilir misiniz?
Bunlarla baş etmesi için sürekli Deniz'in bir psikoloğu var. Her hafta on beş günde bir mutlaka onlarla görüşüyor. Biz sürekli yardım alıyoruz. Çünkü ben bu süreçte e, ve bu dünyada yaşadığımız sürece bu ayrımcılığı hep yaşayacağını ve insanların bu konudaki bilgisizlikten kaynaklı nefretlerini e, sürekli yaşayacağını bildiğim için Deniz'in sürekli güçlü olmasını istiyorum. E, bu tür durumlara hep hazırlıklı olmasını istiyorum.
Hani çocuğun tek başına da bir yerlere gittiği, e, ettiği zaman hani şu ana kadar e, ters bir durumla karşılaşmış değil. Ama tabii ki bu olmayacağı anlamına gelmiyor.
Üniversiteyi bırakmak zorunda kaldı. Çünkü küçük bir şehirde okuyordu. Çevrenin homofobik davranışları ve ayrımcılığı sayesinde üniversiteyi bırakmak zorunda kaldı. Şu anda da sağlık alanında da, ev bulmada da, iş bulmada da her konuda ayrımcılık yaşanıyor. Yani ben bugün çocuğuma bir ev kiralarken kendim muhatap olabiliyorum kişilerle. Yani bir transsanız ev bulmanız bile zor, iş bulmanız çok zor. Bu konuda çok zorluklar yaşıyoruz toplumda.
Tabii e, İzmir'de met- metroda fiziksel şiddete uğradı. Dayak yedi durup dururken. Metroda beklerken arkadaş, iki arkadaşı da varmış yanında. E, birisinin gelip e, bunlara saldırdığını söyledi. Birkaç kişi daha gelmiş sonradan saldırmak için. Bu çocuklar sadece metroya binmek için durakta bekliyorlar. Aa, okuldan çıktıktan sonra. Tek suçları sadece beklemek ve saçlarının boyalı olması.
Aile sağlam durursa e, okullarda yaşanan bu akran zorbalığına karşı o zaman idare de kendine çeki düzen veriyor. Bu konuda onları da bilgilendirdim. Hala onlara kitap götürürüm okula. E, belgeselimizi zaten hediye etmiştim. Yani e, bizim okullarda çalışmamız çok önemli ama maalesef e, yani devlet böyle bir izin vermiyor ama özel okullarda az da olsa çalıştığımız okullar var.
yirmi beş yaşında e, bir restorandaydık ailecek ve tuvalete gittiğinde koskoca bir adam e, benim oğluma elle tacizde bulundu. Tuvalet kapısını zorlayarak. Düşünebiliyor musunuz ne cüret? Ama tabii bu cüret, toplumdaki bu cüret L G B T ile artılara karşı işte tacizde bulunmak, onlara nefretle bakmak bir devlet politikası. Yani devletimiz sistematik olarak onları sürekli e, tukaka diye gösterip onlara karşı nefret söylemi geliştirirse e, L G B T artılar da e, bu yaşam haklarında hep e, zorlanıyorlar. Yani bu okulda oluyor, işte oluyor, sağlık hizmetine ulaşmada oluyor, e, toplumun herhangi bir kesiminde bile olabiliyor. Ki gittiğimiz restoran da L G B T İ artılar için falan güvenli bir alandı. Yani ortam öyle bir ortamdı. Fakat işte bir e, L G B T, e, homofobik, transfobik ya da işte e, şey bunlardan etkilenmiş bir birey yaptı. Tabii ki yirmi beş yaşında bir çocuk ona gereken karşılığı verdi. E, ortalık ayağa kalktı ve ben aynı kişiyi, e, bu aynı zamanda işte e, şey şair, ilerici falan, solcu, molcu bir tipti ve bunu bir cenaze töreninde gördüğümde herkesin içinde rezil ettim. Aslında bu teşhir etmek çok önemli, bu taciz ve tecavüzcüleri. Ee, söylemiştim zaten kendisine o gün. Ben nerede görürsem e, seni teşhir edeceğim diye. Bunu yapmamız lazım.
E, bizlere Türk Tıp Öğrencileri Birliği'ne, yani geleceğin hekimlerine vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Kesinlikle hastalarınıza, danışanlarınıza e, soy ismiyle hitap etmek bence en mantıklısı. Çünkü bir insanın kadın mı erkek mi olduğu sadece görüntüye bağlı değildir. Hitap şekillerimiz samimi olduğumuzda çıkabilecek şeyler. Yani ben bir insanla çok samimiysem, onun ne hissettiğini biliyorsam ona kadın diyebilirim ya da erkek diyebilirim. Görüntüsüne göre e, bunu söylemek hastayı ya da danışanı çok fazla yıpratabiliyor. Çünkü onların bir saniyede söyledikleri bir Deniz Hanım ya da Mehmet Bey onlar için o kadar büyük bir acı ki eve gelip günlerce bunun için ağladığını biliyorum ben Deniz'in.
Türk, Türk Tıp Öğrencileri Birliği gönüllülerine öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yani bu gerçekten çok hayati bir mesele. Çünkü tıp hayat kurtaran bir e, bilim dalı, evet bu böyle. Ama e, L G B T artı konusunda bilgili ve duyarlı olmak e, gerçekten de e, gençlerin hayatını son derece kolaylaştıran, çok büyük acılar çekmekten kurtaran e, bir konu. E, bu yüzden e, bu konuya ilgilendiğiniz için, e, bu konuyla e, üzerine çalıştığınız için e, ve L G B T artı konusunda bilinçli hekimler olarak ileride çalıştığınız için yani size gerçekten ne kadar teşekkür etsek azdır. Çünkü e, Yani dünyanın değişmesi, daha güzel bir yer haline gelmesi biraz da bu çabalara bağlı. Bu yüzden çok çok teşekkür ediyorum.
Mesajım var. Aslında sizler yarının doktorlarısınız. Umarım bizim çocuklarımızla karşılaştığınız zaman diğer insanlara nasıl davranıyorsanız aslında onlara öyle davranmanızı bekliyoruz. Hiçbir farkları yok çünkü. Ee, zorluk yaşadığımız alanlarda da isim değişikliği olabiliyor, görüntüsünden dolayı yani kimlik değişmemiş olabiliyor. Kimlikte erkek ama kendisi bir kadın görünümde olabiliyor. Bu konuda en azından şunu yapabilirsiniz. Yani hangi isimle hitap etmemi istersiniz demeniz bile çok büyük bir adım bizler için. Yani farklı bir bakış, farklı bir gülüş bile olmaması bizim için artı. Yani benim anne olarak tek istediğim çocuklara karşı diğer insanlara nasıl davranıyorsanız aynı şekilde davranmanız.
Öğrencilerinin gerçekten sonra hastaneye gittiğinde gidildiğinde o çocuklara e, tepki çok oluyor gerçekten. Hani e, onları böyle koruyacak bir e, sığınma yeri mi diyeyim, ne diyeyim ya da bu hmm, hani bu amblem takabilirler mesela doktorlar. Böyle bir teklif gelmişti. Benim çok hoşuma gitmişti o. E, kafelerde var bu çocuklar hani tacize uğradıklarında orada sözel ya da başka türlü fiziksel tacize uğradıklarında kafelerde onların sığınabilecekleri bir masa var, bir yer var. Onlar o şekilde korunabilirler hastanelerde de diye düşünüyorum.
Yani bu konuda bilgilenin ya da bilgilendiniz. E, bundan sonra e, size müracaat eden, size gelen e, bir L G B T artıya herhangi biri gibi davranın. E, hatta daha hassas davranın. E, ya da e, hissederseniz onlara hangi isimle hitap etmeniz gerektiğini sorun. Bu çok önemli oluyor ve onların ayrımcılığa uğramaması için elinizden geleni yapın.